Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Bu videoda sizlere eski tip av tüfeği ruhsatlarınızı, yani sarı renkli av tüfeği ruhsatlarını 1 Eylül 2024 tarihine kadar değiştirmezseniz size uygulanacak yaptırımdan, yasal müeyyideden, yani cezalardan bahsetmek istedim. Esasında dostlar, yapılan tebliğlerde beyan edilen son tarih 1 Eylül 2023 tarihiydi. 1 Eylül 2023 tarihine kadar eski tip av tüfeği ruhsatları yeni tip av tüfeği ruhsatlarıyla değiştirilecek. Bu tarihten sonra değiştirilmemiş olan ruhsatlara idari para cezası uygulanacak denmişti. Ama dün itibariyle bu süre 1 Eylül 2024'e çekildi. Yani bir sene ertelendi. Bu suretle av tüfeği ruhsatlarını yenileyemeyen vatandaşlarımıza bir sene daha süre tanındı. Şimdi özellikle bazı şeyler yazılıyordu. Deniyordu ki Yüksel abi deniyordu mesela internete bir dünya duyuru yapıldı. Mesela benim av tüfeği ruhsatım eski sarı belgelerden süresinin bitimine 2 sene var. Şimdi ben bu 2 senelik zaman zarfında bu av tüfeği ruhsatını yenilemek istemiyorum abi. İnternette işte okuyorum, bazı duyurular yapılıyor, işte av tüfeğimizin işte ruhsatını iptal edileceği, av tüfeğimize el konacağı, idari para cezası uygulanacağı falan gibi şeyler söyleniyor. Bu doğru mudur abi diye. Esasında pek çok duyuru yapıldı, duyurular doğruydu. Ama hani tatmin etmemiş olsa gerek ki aynı zamanda bu sorular sorulmaya devam edildi. Şimdi bakın dostlar, av tüfeği ruhsatlarınızı, daha doğrusu eski ruhsatları, yani sarı karton şeklinde olanları 1 Eylül 2024 tarihine kadar yeni nesil av tüfeği ruhsatlarıyla değiştirmek zorundasınız. Artık yeni uygulamayla aynı zamanda av tüfeği başına birer ruhsat çıkacak. Yani kaç tane av tüfeği ruhsatınız varsa aynen tabancalardaki gibi av tüfeği başına da birer ruhsat çıkartmanız gerekiyor. Ve ruhsat başına ödemeniz gereken para 2023 yılı itibariyle bakın 178 lira 70 kuruş harç ve 200 Türk lirası da kart bedeli. Kart bedeli zaten Ziraat Bankası'na Polis Teşkilatı'nı Güçlendirme Vakfı adına yatırılacak. Toplam masraf tüfek başına 378 lira.
Ve bu masrafı kaç tane tüfeğiniz varsa o kadar tüfek başına yapacaksınız. Şimdi eğer 1 Eylül 2024 tarihine kadar bu ruhsatları yenilemezseniz, mesela 1 Eylül 2023 olan hani duyuruda mesela av tüfeği başına, bakın av tüfeği başına 2521 sayılı kanunun 13. bendine göre yasal işlem uygulanacağı, tüfek başına idari para cezası kesileceği ve bu belirlenen idari para cezasının da tüfek başına 2864 Türk Lirası olacağı şeklindeydi. Ama biliyorsunuz tabii bizde seneden seneye arttığı için şimdi bu harçlar, kart bedelleri, idari para cezası tutarları tabii ki 2024 yılında daha farklı uygulanacaktır. Bunun da bilincinde olmanızı isterim. Şimdi dostlar, av tüfeği ruhsatlarınızı 1 Eylül 2024 tarihine kadar eğer değiştirmezseniz size bir ay süre tanınacak. O bir ay süre içerisinde diyecek ki getirin tüfeklerinizi emniyete teslim edin. Haliyle emniyet tüfeklerinizi alacak. Ardından size bir ay süre tanıyacak. İşte o bir ay süre dolduğunda gene de ruhsat çıkartamamışsanız av tüfeklerinize tabii ki kamu el koyacak ve kamuya geçecek av tüfekleriniz. Ayrıca da dediğim gibi tüfek başına 2024 tarihi itibariyle artık belirlenen idari para cezası tutarı neyse o kadar da size aynı zamanda idari para cezası zaten kesilecek. Şimdi haliyle ruhsatlarınızı değiştirmeniz gerekiyor ve bu esnada ruhsatlarınızı değiştirirken, şimdi sıfırdan ruhsat çıkartırken ne yapmanız gerekiyorsa aynen yapmanız gerekiyor. İşte bu esnada sağlık raporunu eğer ki aile hekiminiz veriyorsa o zaman hani aile hekiminden aldığınız rapor yeterli olacak. Fakat pek çok hekim esasında hani heyet raporu hani istiyor. Haliyle o konuda da yapabildiğiniz bir şey yok. Bakın bunu da daha başından sizlere söyleyeyim. Çünkü aile hekimleriniz aslında size bu hani sağlık raporunu verebilir. Ama şimdi tabii ki yasal bir hakkınız varsa ki muhakkak arayabilirsiniz. Ama işte bu doktorlara, aile hekimlerinize esasında bir yaptırım uygulanmıyor. Ve ayrıca hani gider de aile hekiminizle zaten bir tartışmaya girecek olursanız zaten o hekim hayatta size o sağlık raporunu zaten vermez. Bir de böyle bir şey var. Aile hekiminiz bu anlamda size bu sağlık raporunu vermezse devlet hastanesinden veya artık kısacası Alabilme yolunuz açık. İster istemez ya onu uygularsınız ya hakkınızı arayıp sağlık ocağından, aile hekiminden hani o raporu almak için şansınızı zorlamak yoluna da gidebilirsiniz. Şimdi tercih sizin ama dediğim gibi hani aile hekimlerine uygulanan bir yaptırım yok bu konuda ve dahası o tip bir şey olursa zaten aile hekimi, size tekrar söylüyorum, zaten o raporu hayatta vermez. İşte böyle de bir durum var. Haliyle en uygun şekilde artık av tüfeği ruhsatlarınızı yenileyip yeni nesil av tüfeklerine çevirmek şeklinde haliyle bu işlemi tamamlamalısınız. Şimdi bu sarı zarflardan ilk değişiklik esasında bu kimlik kartı şeklinde olan ruhsatlar var ya, onlardaydı. O ruhsatlar üzerine kaç tane av tüfeğiniz varsa, daha doğrusu 6'ya kadar işlenebiliyordu. Şimdi o şekilde çıkan yeni nesil ruhsatlar tabii ki iptal edilmiyor. Henüz o konuda bir tebliğ yok. Ama buna karşılık sarı ruhsattan geçişte haliyle tüfek başı ayrı ayrı ruhsat çıkacak. Şimdi bu tebliğler çıkmadan önce sonuçta çıkarılmış yeni nesil ruhsatlar var. O konuda zaten yasal olarak bir şey yapılamıyor. Tebliğ tarihi itibariyle arkadaşlar çok temel bir haliyle sıkıntı. Keşke liyakat sahibi insanlar hani herkesi mutlu edecek bir çözüm bulabilseydi ama bulunamadı. Kısacası sarı ruhsattan yeni nesil ruhsata geçerken 2023 senesi itibariyle size verdiğim tutarlar geçerli. 2024 tarihinde tabii ki bu tutarlar değişecek. O şekilde belirlenen tutarlar üzerinden av tüfeği ruhsatlarınızı yenilemek zorundasınız. Bu konuda özellikle ya Facebook'ta bir dünya insan bir dünya şey soruyor. Bakın bana da soruyor. Bir dünya şey geliyor Facebook'tan, Instagram'dan, her neyse bana niye soruyorsunuz ki arkadaşlar? Gidin ilçe emniyet amirliğinize veya telefon açın. Size en doğru bilgiyi Facebook'taki, anlıyor musunuz, avcılar değil, ilçe emniyet amirliğiniz verir veya bağlı bulunduğunuz yerdeki jandarma komutanlığı verir arkadaşlar. Yani ruhsatları onlar çıkarıyorlar. Uygulamayı onlar biliyorlar. Ruhsatları çıkartabiliyorlarsa doğru olan onların size söyleyecekleridir. Boşu boşuna yani Facebook'ta da böyle başınızı ağrıtmayın. Değmez. Anlıyor musunuz? Ama buna karşılık dediğim gibi yani bu tip bilgileri alan kimseler tabii ki İnternette bazı bilgilendirmeler yapacaklar. Özellikle dernekleri ve federasyonlarınızı tabii ki takip edin. Onlar daha liyakatlı tabii ki duyurular yapıyorlar. Bu anlamda dostlar kafi şekilde rahatlıkla bilgilenebilirsiniz. Evet dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Yüksek müsaadenizle bu videoyu da burada bitiriyorum ve her zaman dediğim gibi hepinize kazasız belasız günler diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.